Edirne'de Meriç Nehri'nde son günlerde etkili olan taşkınların ardından nehir kıyısında dikkat çeken bir görüntü ortaya çıktı. Yükselen suların ardından karaya vuran dev yayın balığı vatandaşların ilgisini çekti. Balığın köylüler tarafından bulunduğu, daha sonra balıkçı Melih Küni'ye teslim edildiği öğrenildi. Yaklaşık iki yıldır balıkçılık yaptığını belirten Küni şu sözleri kullandı.
Gördüğünüz balık Edirne'de olan geçen hafta ve bu haftaki olan taşkınlardan dolayı artık Bulgaristan'dan mı geldi ya da burada mıydı bilmiyoruz. Ama bunu karaya vurduğunu bize köylüler söyledi. Köylüler alıp getirdi. Burada şu an teşhir ediyoruz. Birkaç gün teşhirde kalacak ve ondan sonra kesip parçalayıp satacağız.
Dev yayın balığı varile konularak tartılırken tartımda balığın yüz iki kilogram geldiği belirlendi. iki metre kırk santimetre uzunluğundaki balığın birkaç gün boyunca teşhir edileceği bildirildi. Küni, balığın satış fiyatına ilişkin bilgileri de paylaştı.
He? Bu haliyle satılırsa kilosu üç yüz elli lira. Ama temiz haliyle satılırsa beş yüz lira. Ya parça parça şimdi bunu alabilmek de kolay değil. Yani kilo hesabına vurduğunuz zaman otuz beş bin lira civarı bir şey yapıyor. Ama biz bunu parçalayarak kilo kilo satabiliyoruz temiz halinde. Temiz halinde satarsak da beş yüz lira.